Rüya görür müsün? Bir rüyanın kaçıncı dakikasında yer alıyorsun? Kaç dakikalık bir filmin başrolündeysen mutlusun? Her bir sözünü hatırlıyor musun? Bunun gibi kaç rüya yaşadın? Kişi rüyasında iken aklındaki düşünceleri dile döktüğünü ve konuştuğunu sanır. Lakin bu bir telepatidir. Ses duyuyorsan eğer bu sana da gerçekleşir. Duymak dünyaya ait bir eylemdir. Rüya içerisinde konuşup anlaşmak bir denizin içinde ıslak olduğunu anlamak gibidir. Olayların içerisinde konuşan kişi bunu fark ettiğinde ruh olmaya daha da yakınlaşır. Ruhunu sıyırdığını fark ettiğinde kontrolün engelinden de bu sayede kurtulmuş olursun. Algıladığın bu alemin bir parçası olduğunun da idrakine varmış olursun. Rüyalar bu sebeple önemlidir. Kişinin bedeninden sıyrılıp aslında nasıl göründüğünü, konuştuğunu, nasıl koktuğunu ve nasıl yansıdığını fark ettirir. Öte yandan bu temeller tek yönlü de değildir. Rüyada gördüklerin de bu konuda nasiplenir ve gören kişi olarak görülenleri de görünmezlikleri içerisinde idrak edersin. Bu konu oldukça önemlidir. Uykuda olduğunu hatırladığın o dakika kişinin giriş biletidir. Şu zamana kadar kaç numaralı bilete sahip hissediyorsun ve aklından geçen ilk rakam neydi?